İnanılmaz kekik kullandım yani.
Şuna mı? Bu kadar yeter mi? Biraz daha koyayım.
Bilmiyorum, yeter ya. Bir de işte sıvı yağ da koyabilirsin. Zeytinyağı koyabilirsin biraz.
Ha, dur birazcık daha koyayım. Bence zeytinyağı sıkma. Şöyle tereyağı var.
Bakayım. Oldu herhalde değil mi?
Olmuştur ya. Evet, herkese merhaba. Videoya bir giriş yapmak istedim ilk olarak. En son sizleri gördüğünüzde ben Çanakkale'deydim ve ders çalışıyordum. Daha sonra bizim son üçüncü kurulumuz da bitti. Güzel de geçti. Yani bazen merak edenler oluyor nasıl geçiyor falan diye. Bu sene derslerim gerçekten umduğumdan çok daha iyi gidiyor yani çok şükür. O yüzden sıkıntı olmuyor. Genel olarak iyi ilerliyor. Ee, sonra ben de ara tatil için on beş yirmi günlük bir tatilimiz vardı. Geçen videodan belki bilenler biliyordur. Abim İzmir'e geldi ve buraya yerleşti. Onun yanına gelme gibi planım vardı zaten. Ama okuldan dolayı çok fazla boşluğum olmuyordu. En mantıklı şu an gelmek gibi geldi. O yüzden böyle bir haftalığına falan İzmir'e geldim. Kahvaltı yaptık, onları size gösterdim. Bugün de hava birazcık yağmurlu. O yüzden A V M'ye gitme kararı aldık. Şimdi çıkacağız. Hazırlandım hemen. Şöyle saçlarımı topladım. Altıma da kot pantolonumu giydim. Hemen üstümüzü falan giyiyoruz, çıkıyoruz. Herhalde Hilton A V M'ye gideceğiz. Yine tabii çekerim ama şu anlık öyle gözüküyor. Biz şimdi geldik ama ben yanlış söylemişim. Hilton değil, İstinye Park'a geliyormuş. Burayı bayağı güzel süslemişler bu arada. Hala yılbaşı süsleri. Şöyle göstereyim birazcık. Şimdi Zara'ya falan bakacağız. Daha sonra City'ye falan o taraflara bakarız. Ay biz bayağı bir gezdik. Ben çok yoruldum şu an. üç saat oldu. Belki dört saat bilmiyorum. Şimdi e, Bershka'ya geldik. Kendime bir şey almadım açıkçası. Elif'e doğum günü hediyesi aldım. Güzel oldu. Bayağı beğendim yani.
Arkadaşlar şimdi çıktık A V M'den. Yemek yeriz. Acıktık da. Dedik evde yemek yiyelim. Sonra çıkacağız zaten. Çıkıp şeye gideceğiz. Alsancak'a. Öyle. Ama çok güzel bu arada burada ya. Ben çok beğendim. Ve sanırım gittiğimde botlarımı çıkartacağım. E, aglarımı giyeceğim. Çünkü bugün çok yoruldum botlarla. Şu an ayaklarımın altı acıyor yani o derece. Mekan baktık birazcık. Çok kalabalık yerler vardı. Ben çok istemedim orada oturmayı. Ben genel olarak böyle daha sakin ve e, boş mekanları daha çok seviyorum sanırım. Çok kalabalık hoşuma gitmiyor yani çok fazla insan. Çünkü insan dinlenmiyor. Sohbet ederken başı ağrıyor kalktığında. Buralar daha güzel şimdi gideceğimiz yerler bence. Şimdi çok tatlı bir yere geldik. Ee, dediğim gibi o gösterdiğim yerler aşırı kalabalıktı. Buralar böyle biraz daha e, kuytu köşede kalmış. İlk yere girdiğinizde sokağa olan yerler. Burası da bir antika e, shop diye de geçiyor. Bir de kahveci de yani. İçerisi ona göre dizayn edilmiş. Zaten içeriği size birazdan göstereceğim ama ben çok beğendim. Ben de bu tarz şeyleri çok severim zaten. Ee, birazcık eğer videoları falan izliyorsanız biliyorsunuz böyle bu tatlı, hoş gözüken şeyleri seviyorum. Şu an size gördüğünüz yer tavanı kafenin ve bayağı hoş duruyor. Çekebileceğim en iyi açıya çekmeye çalışıyorum şu an. Kafe o kadar güzel ki şu bardağın tatlılığına bakın yani. O taraftan içtiğim için de ruj olmuş. E, abimle bugün marketten şu çikolatayı aldık. Dubai çikolatası ama Beyoğlu markasının. Ben daha önce yemedim orada, soran olursa yani. Ama herkesten çok güzel falan diye duydum. E tabii böyle daha pahalı olanlar, e, şeylerde falan satılanlar daha iyi olmuş, pastane tarzı yerlerde. Ama bunun da iyi olacağını düşünüyorum yani. En azından Ülker gibi olmaz bence. Şimdi bunu yiyeceğiz. Abimle paylaşalım. O da çok beğendi bu arada burayı. Yani ben çok güzel bir şey yapmışlar ya. Aa bu arada abi. Bu bildiğimiz Dubai çikolatası gibi. Renkli falan da yapmışlar. Normalde böyle olmuyor. Renk olayı. Şimdi böleceğim. Şöyle yapıyorum. Bakalım e, nasıl şey olacak mı? Videolardaki gibi olacak mı? Olmadı. E, şöyle oldu. <laughs> Neyse bakalım tadına. Şimdi yiyeceğim. Al sen bunu. Hmm. Bence güzel. Kadayıf geliyor en azından. Bence iyi ya. Yani fiyat performans bence. otuz lira falan. otuz liraydı değil mi? otuz lira bir şeydi yani. İyi. Normalde için beş yüz lira falan biliyorsunuz bunların. beşli mi dörtlü kareleri. Yani bir karesi yüz liraya falan geliyor. İyi bence. Yaman kahvemi yudumlayayım. Böyle işte yani çok tatlı bir yerdeyiz şu anda. Biraz size göstereyim dedim etrafta. Bu kadar.
Ee, biz eve geldik. Ben bir uzandım şöyle. Bayağı yorulduk ya. Bir tane dizi varmış. Belki izleyeniniz vardır. Gassal mı? Öyle bir şey ismi. Ahmet Kural'ın oynadığı dizi. Onu mu izlesek dedik. Ee, abim üç bölüm izlemiş aslında ama benimle izleyecek sağ olsun. <laughs> üç bölüm daha. Bir çay falan yapıyor şimdi. Onunla beraber onu izleyeceğiz. Güzel geçti ya. Bugün bayağı dolu dolu geçti yani. Uzun bir gündü bence. Sabahtan beridir. Ama keyifliydi yani. Yoruldum ama güzel bir yorulma. Çay falan içelim. Ben bir makyajımı çıkartayım. Daha sonra bir duş alayım. Yarın Urla'ya gideceğiz.
Ankara'nın metroları.
Bugün Urla'ya geldik. Ee, yaklaşık ikinci günüm bu İzmir'deki. Bugün de buraları gezelim dedik. Daha önce abim de gelmemiş. Hava da şansımıza çok güzel. Zaten o yüzden bugünü seçtik birazcık da. Günlerden pazar. Şimdi sanat sokağına geldik. Zaten durağın direkt yanında bulunuyor. Ve şu an olduğumuz sokak da bayağı tatlı zaten. Etrafı şöyle göstereyim. Girer girmez size vlog açtım. Öyle tüm günümüzü burada Urla'da beraber geçireceğiz. Beğendiğim yerleri, gezdiğimiz yerleri falan göstereceğim. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyordum ben. Sonra yukarı bakana kadar abim gösterdi. Muzmuş ve bayağı tatlı duruyor yani. Bundan şurada bir tane daha vardı. Aynen tam şurada. Çok tatlı bir yer ya. Şöyle göstereyim size. Öyle. Muz ağacı ilk kez gördüm sanırım yani. O yüzden göstermek istedim. Antalya'da görmüştük sanırım ama onu hatırlamıyorum çok fazla. Gezecek yerlerin hepsini gezdik bence. Genel olarak her şeye arabayla gidiliyormuş yani. Her şey birbirinden çok uzakta. Bir de biraz köy gibi bir yer olduğu için arada böyle on on beş kilometre falan var. Otobüs de yok her yere. İlla arabayla gideceksiniz yani. Biz yürüyerek gidilebilecek her yere gittiğimizi düşünüyorum şu an. Ee, sanat müzesi varmış. Orayı merak ediyorduk ama oraya gidemeyeceğiz gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi uzak olduğu için. Şu an buranın ünlü Girit Pastanesi'nde bademli muhallebisi varmış. Şey, kazandibisi pardon. Onu yemeye gideceğiz. Onun dışında da zaten fazla yapacak bir şey yok. Ben size göstermem ama bir tane kupa aldım. Bir kardeşime bir de kendime, aşırı güzel. Yani zaten kupa çok severim ben ama bayağı beğendim. El yapımı zaten direkt böyle pazar gibi bir alan vardı. Orada kadınlar satıyorlardı. Oradan aldım. Aklınızda bulunsun, arabayla gelme gibi şansınız varsa bence kesinlikle öyle gelmelisiniz. Ve hani e, havanın güzel olduğu bir zaman, çünkü bütün yerler açık alan genelde. Daha iyi olur gezmesi falan.
Gerçek
Tadına bakacağım bademli, kazandibi. Ben kazandibi çok severim bu arada. Bakalım. Hmm, güzel. Bence iyi. Ağır değil. Üstü bir tık yağlı gibi geldi sadece. Burasını belki biraz ayırırım. Ama beğendim.
Beş şurada bak. Hadi bak.
En son sizi nerede bıraktığımı bile hatırlamıyorum. Çünkü e, biz Urla'dan dönerken aşırı yorgunduk. Yani öyle böyle değil. Çok fazla gez, gezecek yer yoktu dediğim gibi aslında ama deniz havası insanı yoruyor. Bir de erken de kalkmıştık zaten. O yüzden aşırı, aşırı yorulmuştum yani. Şimdi de eve geldik biz sonra. Benim telefonum kapanacak gibiydi. iki üç falan kalmıştı şarjım. O yüzden e, video çekemedim. Eve geldik, yemek yedik, biraz dinlendik. Şu an saat sekize geliyor. Biz tekrardan dışarı çıktık. Hazır durmuşken tren söyleyeyim. Ben evde dursak mı diye düşünmedim değil ama abi ikna etti çıkalım falan diye. Şimdi Bornova'ya gidiyoruz. Ben sanırım üniversitenin o taraflarda böyle bir sürü mekanlar olan yerler var. Oraya gidiyoruz yani. Biz şimdi eve geldik. Ben hemen takılarımı falan çıkaracağım. Üstümü değiştireceğim ve direkt uyuyorum yani. Saat de on bir falan. Ee, bugün güzel bir gündü ama yorucu bir gündü bir tık. Şimdi bir bardak su içiyorum. Çünkü bugün hiç su içmedim neredeyse. Yani bir bardak su anca içmişimdir. O kadar. Şimdi hemen üstümü falan değiştiriyorum. Makyajımı çıkartıyorum. Gerçi makyaj çok kalmadı ama yine de. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.